Oz'un bir parçası olan Munchkin ülkesinde, kasaba halkı kötü bir cadının ölümünü öğrenir. Sonunda Galinda, bir baloncuk içinde aşağıya inerek toplanmış kalabalığa Batı'nın kötü cadısının gerçekten de öldüğünü duyurur. Herkes memnun görünüyordu ve bir dansla kutladıktan sonra, bir kız Galinda'ya kötülüğün kökenlerini soruyor. Galinda bunun geçerli bir soru olduğunu düşünüyor. Kötülüğün kökeni, doğuştan mı yoksa dayatılmış mı olduğu belirsizliğini koruduğundan, bireyleri sıkça şaşırtan bir soru. O sırada Galinda, kötü cadının annesinin, Munchkinland valisi Trop ile evli olmasına rağmen seyyar bir satıcıyla yaşadığı ilişki hikayesini anlatır. Cadının annesi bu ilişki yoluyla hamile kaldı, ancak Trop her zaman çocuğun kendisinden olduğunu iddia etti. Trop, karısının yeşil tenli yeni doğmuş bebeğini görünce morali bozulmuş gibiydi. Bebeği çıkarmaları için hemşirelere talimat verirken, kadın feryat etmeye başlar ve odadaki küçük nesneler aniden yukarı doğru savrulur. Şaşkınlığına rağmen, Trop kızı Elphaba'yı görmemekte ısrarcı olmaya devam ediyor. Dadısı Dulcibear onu odadan çıkarırken Elphaba'ya göz kulak olacağına söz verir. Dulcibear daha sonra Elphaba'yı çocukluğu boyunca yetiştirmeyi seçer. Bir öğleden sonra, Elphaba okurken Dulcibear, babalarının çağrısına icabet ederken küçük Nessarosa'ya bakmasını ister. Elphaba bundan memnun olmuş gibi görünüyor ve Nessarosa'ya olağanüstü bir şeye tanık olmak isteyip istemeyeceğini sormadan önce ona bir çiçek veriyor. Elphaba, kitabından bir sayfayı paylaşarak Nessarosa'ya, Oz büyücüsünün bir balonla gelişi ve zümrütlere olan düşkünlüğü nedeniyle Zümrüt şehri inşa etmesinin hikayesini anlatıyor. Elphaba, Nessarosa'ya Oz büyücüsünün, eğer onunla görüşmeyi başarırlarsa, insanların en derin dileklerini gerçekleştirme gücüne sahip olduğunu söyler. Hemen hemen anında, bir grup çocuk evin yakınında belirir ve Elphaba'nın görünüşüyle alay etmeye başlar. Nessarose onları duyduğunda gözyaşlarına boğulur, bu da Elphaba'nın öfkesini körükler. Bundan sonra, yeteneklerini kullanarak birkaç taşı havaya kaldırır ve çocuklara doğru fırlatır. O sırada Trop ortaya çıkar ve Nessaros'u gözyaşları içinde bulur. Glinda'yı hayal kırıklığına uğratarak, Elphaba'yı kız kardeşine zarar vermiş olabileceğini öne sürerek suçluyor. Nessaros'u içeriye geri yönlendirirken Dulcibear, Elphaba'yı teselli ederek Trop'un sözlerinin yersiz olduğunu söyler, ancak Elphaba gözle görülür şekilde üzgündür. Günümüze dönersek, Galinda cadının ölüm haberini yaydıktan sonra Zümrüt şehire geri dönmeye karar verir. Köyden ayrılmadan önce bir köylü, cadıyla olan arkadaşlığı hakkındaki söylentilerin doğru olup olmadığını sorar. Galinda'ya göre, yolları ilk olarak Shiz Üniversitesi'ndeki beraberlikleri sırasında kesişmiş. Akabinde Galinda, Elphaba ile ilk karşılaşmasını kasaba halkıyla paylaşarak anlatır. Yıllar önce Elphaba, Nessaros'u yeni öğrenci olarak Shiz Üniversitesi'ne teslim etmek için Trop'a eşlik eder. Yeni bir öğrenci olan Galinda, Elphaba'yı görünce irkilmiş gibi görünüyor. Elphaba, hafif bir mizahla görünüşünde bir tuhaflık olup olmadığını sorar, Galinda ise sadece değişmiş göründüğünü söyler. Elphaba doğuştan yeşil olduğunu belirtince, Galinda onun durumuna sempati duyuyor.
Dahası, Elphaba'nın bir dönüşüme ihtiyacı olması durumunda, ona hizmetlerini sunarak, çalışmalarını büyücülüğe yoğunlaştırmayı planlıyor. Shen Shen ve Pafanne, Galinda'nın nezaketinden gurur duyarken, Elphaba bunu bir hakaret olarak görüyor. Ayrıca Galinda'nın yeteneklerinin ötesinde bir görevde bir yabancıya yardım etmek için gönüllü olmasını da garip buluyor. Galinda cevap verme fırsatı bulamadan, Trop Nessaros'u tekerlekli sandalyesiyle içeri getirir ve Elphaba'dan istenmeyen ilgiyi çekmeyi bırakmasını talep eder. Akabinde, vefat eden eşine ait olan gümüş ayakkabıları Nessaros'a hediye eder. Elphaba, kız kardeşinin Şiz'deki yaklaşan macerası için duyduğu gerçek heyecanı dile getirmeden önce, hediyeyi kız kardeşinin bavuluna yerleştirmek üzere ayrılıyor. Nessarose onu özleyeceğini belirtir, Elphaba ise muhtemelen keyifle meşgul olmaktan onu hatırlamaya vakit bulamayacağını söyler. Kısa süre sonra, yeni öğrenciler okul bahçesine geçmeleri için talimatlandırıldı. Nessarose'un tek başına girdiğini gören Trop, Elphaba'dan güvenli bir şekilde ulaştığından emin olmasını ister, çünkü onun iyiliği her şeyden önemlidir. Akabinde, okula girerek Şiz Başkanı'nın, Tarih Bölümü Başkanı Doktor Dillamond ve Büyücülük Çalışmaları Dekanı Madame Morrible öğrencilere tanıttığını görür. Elphaba, bağımsız doğası yüzünden Nessarose'un varlığından rahatsız olacağına inanıyor, ancak Trop itaat talep ediyor. Öğrenciler için yüksek beklentilerle dolu, cesaretlendirici konuşmasını bitirdikten sonra, onları yurt atamalarını ve oda tahsislerini bulmaları için başöğretmen Kodla yönlendirir. Herkes profesörleri coşkuyla karşılarken, Madame Morrible'in gelişi daha çok hayranlık uyandırıyor gibi görünüyor. Madame Morrible auditorium'dan ayrılırken, Galinda, Bayan Kodl'ın hareketlerini taklit ederek ona yaklaşır. Bunun üzerine, Madame Morrible'in büyücülük seminerine katılma arzusunu dile getiriyor. Ancak profesör yeni öğrencilerin yarı yıl ortasında sadece istisnai durumlarda kabul edildiğini belirtiyor. Bu arada, Bayan Kodle Nessaros'u fark eder ve onun valinin kızı olduğunu anlar. Galinda, kendini savunmaya çalışır, ancak Madame Morrible onu görmezden gelerek ayrılır. Nessarose'un okulda keyif alacağını anlatırken, Elphaba'nın aniden ortaya çıkması Bayan Kodl'u ürkütür. Nessarose, Elphaba'nın neden hala orada olduğunu sorgular ve Elphaba, babalarının kendisine kız kardeşinin uygun bir şekilde yerleşmesini sağlama talimatı verdiğini söyler. Bayan Kodle yardım teklif etmesine rağmen, Nessarose herhangi bir yardımı reddetti. Bayan Kodle, yalvarışlarını görmezden gelerek Nessaros'u uzaklaştırır. Bu da Elphaba'nın öfkesini tetikler. Elphaba da büyüsünü serbest bırakarak, kız kardeşi geri getirilene kadar telekinetik olarak nesneleri fırlatır. Herkes şaşkınken, Nessarose utanmış gibi görünüyor ve hızla tekerlekli sandalyesini sürerek uzaklaşıyor. Elphaba'nın kız kardeşinin ilk gününü mahvetme konusundaki hayal kırıklığı, Madame Morrible tarafından kesilir. Morrible, sorumluluğu üstlenerek bunun beklenmeyeni beklemek üzerine bir ders olduğunu açıklar. Elphaba'nın eylemlerine bizzat tanık olmuş ve derinden etkilenmiş olan kadın, şimdi onu tek öğrencisi olarak almak istiyor. Galinda, Elphaba'nın oda arkadaşı durumu hakkında bilgi almak için Madame Morrible'e yaklaştığında, profesör yanlışlıkla Galinda'nın Elphaba ile aynı odayı paylaşmayı teklif ettiğini düşünür. Bunun üzerine Madame Morrible, Elphaba'nın Galinda ile aynı odayı paylaşmasını önerir. Bu teklif her ikisini de gözle görülür şekilde şaşırtır. Herhangi bir açıklama yapmadan önce, Elphaba'ya eşlik etmesi için işaret ederek ayrılıyor. Galinda, Madame Morrible'in Elphaba'nın tek öğrencisi olma arzusunu dile getirdiğini duyduğunda kıskanır.
Madame Morrible, kalışının devamı için Trop'un rızasını almak üzere konuyu onunla görüşecek. Elphaba, Madame Morrible'a desteği için minnettarlığını dile getirirken, babasının olası hoşnutsuzluğu nedeniyle kalıp kalmama konusunda da kararsız olduğunu itiraf ediyor. Elphaba'nın büyü yeteneklerini ve bunların kökenini soruşturuyor. Elphaba, kontrol edemediği için yetenek sayılıp sayılmayacağını bilmediğini iddia ediyor. Madame Morrible, yeterli sihirli kontrolle Elphaba'nın büyücü ile tanışabileceğini ve onun başveziri olabileceğini öne sürüyor. Yıllardır Elphaba'nın kalibresinde birini aradığını heyecanla ilan ediyor ve büyücüye haber vereceğini söylüyor. Sonunda Elphaba odasına döndüğünde Galinda'nın neredeyse tüm alanı kapladığını fark eder. Elphaba adaletsizliğe karşı çıkarken, Galinda özel bir suite görevlendirmesi beklentisini açıklıyor. Sonunda Elphaba'yı mütevazı bölgesine yönlendirir ve oda arkadaşının Madame Morrible'a kendisinden iyi bahsetmesini umduğunu ifade eder. Galinda, Elphaba'nın Madame Morrible suçlamasına karşı çıkıyor. Sonrasında, Elphaba'nın yeteneğini sorgular, ancak sessiz kalır. Elphaba'nın sürekli rahatsız etmesiyle sonunda patlar ve hiçbir fikri olmadığını haykırır. Pencere tuzla buz oluyor, Galinda'yı tamamen şaşkına çeviriyor. Buna rağmen, iki kız ayrı aktivitelerle uğraşarak uyumsuz görünüyor. Ertesi gün kızlar, Doktor Dillamond'un dersine diğer öğrencilerle birlikte katılırlar. Ders boyunca Dillamond, Galinda'yı sürekli olarak ve onun canını sıkarak Gilinda diye çağırır. Elphaba, Dillamond'u savunmaya atılarak, onun kendi ismiyle uğraşsa da diğerlerinden farklı olduğuna dikkat çekiyor. Akabinde, okuldaki tek hayvan öğretmeni olarak sahip olduğu benzersiz konumu, hayvanlara karşı yaygın olan reddin bir sonucu olarak değerlendiriyor. Ayrıca, hayvanların ve insanların, hayvanların krallığı vuran yıkıcı bir kuraklıktan haksız yere sorumlu tutulmalarından önce, bir zamanlar barış içinde bir arada yaşadıklarını açıklıyor. Dersin ortasında, tahtayı çevirdi ve hayvanları aşağılayan, saldırgan bir mesajla karşılaştı. Dillamond bu durumdan hem öfkeli hem de cesareti kırılmış görünüyor ve yazarı öğrenmek istediğinde öğrencilerden hiçbiri cevap vermiyor. Onlara gitmelerini söyledikten sonra, Sakarca masasının üzerindeki eşyaları yere düşürdü. Diğer öğrenciler ayrılırken, Elphaba Dillamond'a eşyaları toplamasında yardımcı olmak için geride kalır. Ona yapmak zorunda olmadığını söyledi ama o ısrarcı olmaya devam etti. Daha sonra Madame Morrible'in sınıfında, Elphaba'nın bir madeni parayı havaya kaldıramaması onu derinden hayal kırıklığına uğratır. Madame Morrible, yeteneklerinde ustalaşmanın sabır gerektireceğini ona temin eder. Daha sonra Dillamond'un sınıfındaki olay hakkında sorular sorar, Elphaba ise böyle bir davranışın kınanması gerektiğini söyler. Yükselen öfkesi yeteneklerini harekete geçiriyor. Bu da Madame Morrible'e etkiliyor ve Madame Morrible de kontrolünü geliştirmeye devam etmesi için onu teşvik ediyor. İlerleyen süreçte yeterli ilerleme kaydedilmesi halinde, Elphaba'yı büyücüye bizzat takdim edebileceğini de belirtiyor. Sınıftan çıkan Elphaba, Dillamond'un okuldan ayrıldığını fark etti ve onu gizlice takip etti. Dillamond eve vardığında, diğer hayvan arkadaşlarının son zamanlarda kaybolmalarını konuşuyor. Elphaba aniden sesini yükselterek hayvanları bir davetsizin varlığı konusunda uyarıyor. Ayrıca, insanların hayvanları susturma yönündeki endişe verici eğilimine dikkat çekiyor ve bu hayvanlardan bazılarının zaten ses çıkarma yeteneklerini kaybettiğini belirtiyor.
Herkes gittikten sonra Dillamond, Elphaba'yı fark eder ve onu içeri davet eder. Bunun üzerine konuşmalarına kulak misafiri olduğunu açıklıyor ve bunun gerçekleşme ihtimalini sorguluyor. Dillamond bunun zaten gerçekleşmekte olduğunu ısrarla belirtiyor. Bu da Elphaba'yı üzüyor. Ardından büyücüyü bilgilendirme gerekliliğine dikkat çekiyor. Ancak Dillamond, daha önceki keşiflerini kimseye açıklamaması konusunda onu uyarıyor. Elphaba evinden ayrılırken, ormanda at binen Prens Fiyero ile karşılaşır. Cilt tonuna gözle görülür şekilde şaşıran adam, onun gidişini izler, ardından benzer yöne gittiklerini fark ederek ona araba teklif eder. Ancak Elphaba, teklifini açıkça reddederek bunun yerine okula geri döner. Okuldaki öğrenciler, sabah Fiero'nun yeni bir transfer öğrenci olarak onlara katılacağı haberini alırlar. Onu görür görmez adeta vurulmuş gibi görünüyor ve kız da ona kampüsü gezdirmeyi teklif ediyor. Kütüphanenin içinde, Fiyero Elphaba'yı fark eder ve el sallar, ancak Elphaba onu görmezden gelir. Akabinde Fiyero, öğrencilerin eğlence aktivitelerini sorar, ancak Galinda, Shiz'in böyle bir eğlence imkanı sunmadığını söyler. Fiyero, Ostek balo salonunu ziyaret etmeyi teklif eder, ancak Galinda öğrencilerin girişinin yasak olduğunu söyler. Konuşurlarken, yakındaki bir çocuk olan Bol tökezler ve Fiyero ona ayağa kalkması için yardım eder. Bol daha sonra konuşmalarına kulak misafiri olduğunu iddia ederek, Shiz'in öğrencilerin gece karanlığından sonra şehre gitmesini yasakladığını ekledi. Bunun üzerine Bol, Galinda'ya partide onunla dans etmek istediğini söyler. Fiyero, görünüşe göre umursamaz bir şekilde, okulun öğretilerini reddeder ve öğrencileri o akşam Ostek balo salonunda bir partiye davet eder. Bow'un Galinda'ya karşılıksız aşkı var, ancak Galinda'nın kalbi Fiero'da. Galinda, başka birine olan hislerini itiraf etmek yerine, Bow'un dikkatini başka yöne çekerek onu Nessaros'u dansa davet etmesi için teşvik eder. Onun bunu yaparsa kendisini kahramanı olarak göreceğini söylediğini duyar duymaz, Bow onun için her şeyi yapacağına yemin etti. O anda Bow, Nessarosa'ya dansa davet etmek için yanına geliyor ve Nessarose çok mutlu görünüyor. Kısa bir süre sonra Nessarose, Elphaba ile karşılaşır ve ona o akşamki dansa katılmayı planladığını söyler. Ayrıca Galinda'nın da bir randevu ayarlamasına yardımcı olduğunu belirtiyor. Çünkü Bo, ona çıkma teklif etmesi için onu ikna edenin Galinda olduğunu açıklamıştı. Bu sırada, Shen ve Pafanne, Galinda'ya parti için bir elbise seçmesinde yardımcı oluyor ve Fiero'yu etkilemesini umuyorlar. Pafanne odayı tararken siyah, sivri bir şapka fark eder ve Galinda'ya bu konuda soru sorar. Ona göre, büyükannesi yapmıştı ama ölüsü bile giymezdi. Hediye edeceğini iddia ediyor, ancak düşmanlığı o kadar ileri gitmiyor. Elphaba odaya girer girmez Galinda'nın arkadaşları ayrılır. Pafanne ve Shen, Elphaba'ya verilmesini tavsiye ediyor, ancak Galinda itiraz ediyor. Elphaba, Nessarose için partiye bir randevu ayarlamasında yardımcı olduğu için Galinda'ya minnettarlığını dile getirir. Galinda bunu önemsiz görüyor ve ardından Elphaba'yı partiye davet ediyor. Elphaba şaşkın görünür, ancak Galinda tek devamsız öğrencinin kendisi olmasının mantıksız olacağını söyler. Sonrasında, Elphaba'ya sivri şapkayı uzatır ve şapkanın ona ne kadar yakıştığını söyler. Biraz sonra, Madame Morrible'ı ziyaret ederek ondan bir lütufta bulunmasını ister. Ondan sonra, Nessarosa'ya bir şey itiraf etmesi gerektiğini söyler. Ona güzelliği için iltifat ediyor ve Nessarose, karşılıklı hak edişleri hakkında şarkı söylerken aşırı derecede mutlu görünüyor.
Galinda başkasıyla mutlu göründüğü için Bol, Nessarosa'ya karşılıklı hisler beslemediğini itiraf etmekten çekiniyor. Kısa bir süre sonra, Madame Morrible kutlamada belirerek Galinda'ya bir alıştırma asası hediye eder. Galinda şaşkın, Madame Morrible'a potansiyeline olan inancı ve onu öğrenci olarak kabul ettiği için minnettarlığını dile getiriyor. Morrible, Galinda'ya güvenmediğini itiraf ederek, Elphaba'nın onu oda arkadaşını öğrenci olarak alması için ikna ettiğini ortaya koyuyor. Galinda'nın minnetini Elphaba'ya borçlu olduğunu ve Elphaba'nın partiye ancak yetişebildiğini de ekliyor. O anda Elphaba sivri şapkasıyla içeri girdi ve herkesten meraklı bakışlar topladı. Öğrenciler beceriksiz dansıyla onunla alay ederken, Galinda onun üzüntüsünü görüp dansa katılır. Eve döndüklerinde partide ne kadar eğlendiklerini anlattılar. Başlangıçta Elphaba sessiz kalır, ancak daha sonra babasının hoşnutsuzluğunu açıklar ve babasının bu şekilde hissetmekte haklı olduğuna inanır. Görünüşe göre birbirleriyle rahatladıklarına göre, Galinda gizli sırları paylaşma anlaşması öneriyor. Galinda, Elphaba'nın ne demek istediğini sorar ve Elphaba, yeşil tenli doğumundan sonra Trop'un Nessarose'un hamileliği sırasında benzer bir olayın yaşanmasını engellemeye çalıştığını açıklar. Galinda bu ifşa karşısında üzgün görünerek, suçlanması gerekenin Elphaba değil, süt çiçeğinin eylemleri olduğunu iddia ediyor. Trop, hamile karısını süt çiçekleri yutmaya zorlayarak erken doğumu tetikledi. Bu durum, karısının ölümüne ve Nessarose'un sakat kalmasına neden oldu. Ertesi sabah, öğrenciler Dillamond'un dersi için içeri süzülmeye başladığında, Elphaba ona bir avuç gelincik çiçeği uzatır. Ancak Dillamond onu ters bir şekilde yerine geçmesi için uyarır. Öğrenciler yerlerine oturduktan sonra Dillamond, Shiz'den ayrıldığını duyurarak hayvanların artık ders vermesinin yasaklandığını açıkladı. Dillamond zorla götürülürken öğrencilere tüm gerçeği öğrenmediklerini söyler. O gittikten sonra Elphaba, öğrencilere pasif kalmaya niyet edip etmediklerini sorarak meydan okur, ancak Kodle da onun yerine oturmasını emreder. Akabinde, yeni profesörleri Nikidik'in özellikle onlar için bir sunum hazırladığını belirtiyor. Nikidik hızla sınıfa girer ve öğrencilere kafese kapatılmış bir aslan yavrusu gösterir. Kafesin, hayvanların konuşma yeteneği kazanmasını engellemek için tasarlanmış yeni bir icadı temsil ettiğini açıklamaya devam ediyor. Elphaba, kafesteki yavrunun korkmuş haline endişeleniyor, ancak Nikidik bunu önemsiz görüyor. Elphaba hayal kırıklığını dile getiriyor ve Galinda ile Fiero'yu harekete geçmeye çağırıyor. Fiero ne yapabileceklerini yüksek sesle merak ederken, Elphaba öfke nöbetiyle masadaki gelinciklere vurarak harekete geçmeleri gerektiğini söyler. Beklenmedik bir şekilde gelincik çiçekleri dönmeye başladı ve toz odayı kaplarken Elphaba ve Fiero hariç herkes uykuya daldı. O daha Elphaba konuşamadan yavruyu kapıp uzaklaşıyor ve güvenli bir sığınak bulmaları gerektiğini söylüyor. Öğrenciler gittikten sonra, Madame Morrible sınıfa girer ve hepsini uyurken bulur. Elphaba'nın işin içinde olduğunu fark eden kadın, Oz büyücüsüne bir mektup taslağı hazırlamak için ofisine gitmeden önce gülümsüyor. Sonunda, neden sadece kendisinin onun güçlerine karşı bağışıklığı olduğunu sordu.
Elphaba cevap vermek yerine, bir çizik fark eder ve kanı temizlemesine yardım eder. Daha sonra onun için hisler beslediği ve bu hislerin karşılıklı olduğu ortaya çıkar. Fiyero hızla yavruyu daha güvenli bir yere taşımayı teklif eder ve Elphaba da kabul eder. Elphaba, onun gidişiyle kalbi kırılmış görünür, hislerine rağmen aralarındaki bağın sonsuza dek kaybolabileceğini fark eder. Ertesi gün, Elphaba, Oz büyücüsü tarafından Zümrüt şehirdeki varlığı istenerek huzuruna çağrılır. Elphaba hazırlıksız hissediyor, ancak Madame Morrible özgüvenle başarısını öngörüyor. Sonunda Zümrüt şehir treni geldi ve Elphaba'yı büyücüye götürmeye hazırdı. Galinda, ayrılmadan önce Elphaba'yı veda ziyareti için ziyaret eder. Elphaba, Fiero'yu sorar ve Galinda, Dillamond'un okuldan atılmasından beri tuhaf davrandığını söyler. O, Fiero'nun Dillamond'a olan sevgisinin derinliğini düşünürken, Fiero Elphaba'ya veda eder gibiydi. Sonra, yavruya yardım ettikleri güne dair hatırı sayılır miktarda düşündüğünü fark eder. Elphaba da konuyu düşündüğünü itiraf eder. Bu da Galinda'nın Dillamond özlemini dile getirmeden ve onun için savunuculuk yapma arzusunu belirtmeden önce aralarındaki bağ düşünmesine yol açar. O anda, tüm öğrencileri toplar ve Dillamond'a saygı duruşu olarak Galinda adını benimseme niyetini açıklar. Sonunda Elphaba, Zümrüt şehire giden trene biner ve kalkıştan önce Galinda'yı da kendisine eşlik etmeye davet eder. Galinda davet edildiğinden şüphe ediyor çünkü Elphaba tek bir davetiye almış, ancak arkadaşı endişelenmemesi için onu cesaretlendiriyor. Bundan sonra, bir grup olarak Zümrüt şehire doğru yolculuk ederler ve şehre vardıklarında, şehrin nefes kesen güzelliği onları hayranlıkla doldurur. Ek olarak, Oz büyücüsünün, bir büyük kitabı olan Grimmere'yi deşifre edebilecek tek kişi olarak belirlenmesini sağlayan kehaneti yerine getirme yolculuğunu anlatan bir tiyatro gösterisi izliyorlar. Sonunda, büyücünün maymun nöbetçisi onları şatosunun içine götürür. İçeri girdiklerinde, devasa bir robot kimliklerini sorar. Elphaba, gözle görülür şekilde korkmuş, neredeyse kaçacakken, Galinda onu durdurur. Adını söyler söylemez, büyücü ortaya çıkar ve kendini tanıtır. Elphaba'yı gördüğüne memnun olmuş gibi görünüyor, ancak Galinda'yı beklemediğini itiraf ediyor. Daha sonra Elphaba'nın arkadaşı olduğunu ve ikisinin de onunla tanışmayı büyük bir heyecanla beklediklerini ekler. Kısa bir süre sonra, büyücü yarının Ozu adında fütüristik bir metropol için planlarını açıklıyor. Daha sonra Elphaba'ya, kendisinden modellenmiş bir heykelcik hediye eder ve Elphaba bunu minnetle kabul eder. Zümrüt yeşili nesneye bakarken, rengini teyit ediyor ve bu da büyücünün bunun arzuladığı değişim olup olmadığını sormasına neden oluyor. Biraz düşündükten sonra Elphaba, nesli tükenmekte olan hayvanlara yardım etmesini tercih ettiğini belirtti. Büyücü, isteğini onayladı ve ekledi. Herkese ikinci bir şans verilmesi gerektiğine inandığı için hayvanları savunacağını ummuştu. O anda, büyücünün maymun muhafızlarının reisi Çistri, Grammairia'nın üzerindeki örtüyü çekip aldı. Kısa bir süre sonra, Madame Morrible kaleye gelir ve Elphaba'nın bu özel gününü hiçbir şey için kaçırmak istemediğini açıklar. Elphaba ve Galinda, bu manzara karşısında şaşkına dönmüş bir şekilde ona doğru yaklaşıyorlar. Madame Morrible, Elphaba'ya okumak için acele etmesine gerek olmadığını söyler, ancak Elphaba denemekte ısrar eder. Elphaba yaklaşırken Grammairia'nın açılması herkesi hayrete düşürdü ve Madame Morrible ile büyücüyü tamamen şaşkına çevirdi. Büyücü, daha sonra Madame Morrible Elphaba'nın denemesini istediği ilk büyünün ne olduğunu sorar.
Grammairien'in yazıları birdenbire ışıkla parladı. Bunun üzerine Madame Morrible, Elphaba'ya kitabı deşifre edememesinin önemsiz olduğunu, zira kitabın kadim, unutulmuş bir büyü dilinde yazıldığını söyleyerek onu rahatlattı. Sınıfta, Madame Morrible levitasyon dersi veriyor ve büyücü, Elphaba'nın dikkatini Chistery'nin kuş gözlemciliğine olan sevgisine çekiyor. Elphaba konuşmaya başlamadan önce, kelimeleri kolaylıkla okumaya başladı ve Madame Morrible'yi tamamen şaşkına çevirdi. Büyü okunduktan sonra Chistery acı içinde debelenmeye başlar. Elphaba olanlardan endişe duyuyor, ancak Madame Morrible bunun sadece geçici bir evre olduğuna dair onu temin ediyor. Aniden, Chistery acı içinde kanatlarını açar ve tavana doğru yükselir. Madame Morrible, Grimmerie'den çıkan büyülerin geri döndürülemez olduğunu iddia ediyor. Chistery'nin yere yığıldığını gören dehşet içindeki Elphaba, Madame Morrible'a büyüsünü bozması için yalvarır. Elphaba bu habere sersemlemiş bir şekilde karşılık verir, ancak koridora adım attığında, sakar bir şekilde uçmaya çalışan kanatlı maymun muhafızların görüntüsüyle karşılaşır. Elphaba eylemlerinden dehşete düşse de, Madame Morrible memnun görünmektedir ve uçan maymunların etkili casuslar olacağını belirtmektedir. Gözle görülür şekilde şaşkına dönen Elphaba gitmek için döner ve büyücü hızla, Madame Morrible'nin maymunların krallık boyunca alışılmadık hayvan davranışlarını tespit etmelerine yardımcı olacak gözcüler olarak hizmet edeceklerini iletmek istediğini açıklar. Elphaba, başlarda onların güdülerini anlamakta zorlanır, ancak daha sonra büyücünün hayvanlara karşı artan düşmanlığı organize ettiğini keşfeder. Büyücüye göre, halkı ortak bir düşmana karşı birleştirmek, huzuru korumak için kanıtlanmış bir yöntemdir. Madame Morrible ise planlarının nihayetinde Elphaba için avantajlı olacağını ekliyor. Diğerlerinin neden casus olmadığını sorarak, Grimoire'e sihirbaza sundu ve okumasını rica etti. Ancak, bunu yapma yeteneğinden yoksun olması, Elphaba'ya güçsüzlüğünü ve Oz vatandaşlarına karşı işlediği aldatmacayı ifşa eder. Yaralı olmasına rağmen, Madame Morrible onu geleceğini düşünmeye teşvik ediyor. Galinda, Elphaba'yı sözlerini dinlemeye çağırıyor ve büyücü, hep birlikte Zümrüt şehirde uyum içinde yaşayabilecekleri bir gelecek hayal ediyor. Galinda memnun görünse de, Elphaba halkı daha fazla yanıltma ve hayvanlara zarar verme konusunda işbirliği yapmayı reddeder. Madame Morrible kaleden dışarı fırtına gibi çıkarken, Galinda geleceğini kurtarmak istiyorsa, Elphaba'yı geri getirmeli diye ilan ediyor. Elphaba'yı bulmayı uman Galinda aceleyle uzaklaşırken, Madame Morrible, kanatlı maymunlara, aileleriyle yeniden bir araya gelmek istiyorlarsa, onun şehirden kaçmasını engellemeleri talimatını verir. Büyücü ayrıca muhafızlarına şehir içinde saklanan bir kaçağı bulmalarını emreder. Sonunda maymunlar Elphaba'yı bulur. Ancak, tam kaçmaya çalışırken, Galinda ortaya çıkar ve büyücünün taleplerini yerine getirmek için geri dönmesi konusunda ısrar eder. Elphaba tavsiyesini dikkate almadığı için, kaçar ve bir sıcak hava balonuna biner. Ardından Galinda gelir, ancak odaya giren muhafızlar Elphaba'yı balonu aceleyle kaleden uzaklaştırmaya zorlar ve balon sonunda hasar görür. Kaçışlarının ardından, sağ salim bir şekilde, Galinda, Elphaba'yı sakinleşmeye ve bir sonraki odadaki Madame Morrible ve büyücünün sözlerine kulak vermeye teşvik eder. Elphaba, asla buna katılmayacağını belirtiyor ve Galinda'nın doyumsuz hırsıyla hareket ederek onlarla aynı çizgide olmasının kendisini şaşırtmadığını ekliyor.
Galinda'nın inkarlarına rağmen, tartışmaları Madame Morrible'in şehir çapında yaptığı ve herkesi Elphaba'nın sözde kötülüğü hakkında uyaran anonsuyla kesilir. Elphaba'nın hayal kırıklığı, Madame Morrible'in duyuruyu bitirip onu kötü bir cadı olarak damgalamasıyla açıkça görülüyor. Ayrıca Elphaba'nın yemyeşil teninin yozlaşmış ruhunu yansıttığını ve maymunların şekil bozukluğundan onu sorumlu tutuyor. Galinda daha sonra ellerini tutarak özür dilemek için geri dönmesini önerir. Dahası, başkalarının beklentilerine uymaktan duyduğu bıkkınlığı dile getiriyor ve bunun yerine kendi yargısına güvenmek istiyor. Elphaba'nın büyücü ile hala her şeye sahip olabileceğini iddia ediyor, ancak ilgisizliğini dile getiriyor. Binanın zirvesine ulaştığında, muhafızların aramaya devam ettiğini fark eder. Bu nedenle Grimoire'yi geri alır ve kanat çıkarmayı umarak bir büyü yapar. Bir süpürge aniden Elphaba'ya doğru fırlatılır ve Elphaba şaşkın görünür. Galinda daha sonra onu, gücünü fazla tahmin ediyor olabileceği konusunda uyarır. Elphaba onu ele geçirdiğinde, Galinda'yı da kendisine katılmaya teşvik eder ve birlikte bir ekip olarak harika işler başarabileceklerini öne sürer. Elphaba'nın titrediğini gören Galinda hızla omzuna koyu renkli bir şal örter. Bundan sonra Galinda, Elphaba'nın Zümrüt şehrinden kaçma kararında mutluluğu bulmasını umduğunu belirtir. Elphaba da bu düşünceye katılır ve muhafızlar odayı basarken birlikte kaçarlar. Yakalanmaktan kurtulmak için bir pencereden atlar ve yere doğru hızla düşer. Ne yazık ki, muhafızlar Galinda'yı yakalar ve Elphaba'nın onu serbest bırakmaları için yalvarmasına rağmen, onu görmezden gelirler. Çocukluk travmalarının bir dalgası onu etkisi altına alıyor ve aynada küçük yaşlardaki halini gördüğünü hayal ediyor. Aynaya uzandığında, süpürge beklenmedik bir şekilde etkinleşir ve Elphaba'nın Galinda'yı kurtarmak için kaleye geri uçmasını sağlar. Muhafızlar onu tutmaya devam etse de, maymunların saldırısından hemen önce kaçar. Aynı anda, Nessarose ziyaretteyken, Trop Madame Morrible'in duyurusunu duyunca kalp krizi geçirerek yere yığılır. Bu sırada Madame Morrible, muhafızlara Galinda'yı serbest bırakmalarını emreder ve onlar emre uyarken ona sarılır. Fiyero, okuldan at sırtında ayrılıyor. Birkaç dakika sonra Elphaba gökyüzünde yeniden belirir ve Oz boyunca yenilmezliğini ilan eder. Konuşur konuşmaz şehri karanlığa gömer ve büyücü gözle görülür şekilde solgunlaşır. Elphaba'nın geçmişi, aslında herkesin düşündüğü gibi kötü biri olmadığını ortaya koyuyor. Bu anlatıda Madame Morrible ve Oz büyücüsü, Elphaba'nın Oz'daki hayvanlara kötü davranılmasına yardım etmesini isteyen kötülerdir. Elphaba boyun eğmeyi reddettiği için, Grimoire'yi çalmaya ve krallıktan kaçmaya başvurdu. Elphaba'nın Oz'u reddetmekte haklı olduğuna inanıyor musunuz? Galinda'nın iyi bir arkadaş olmaktan ziyade Madame Morrible etkileme arzusuyla mı daha çok motive olduğunu düşünüyorsunuz?